Bilelim ki neslimiz geriye doğru gidiyor. Her geçen gün yardım yapılan aile sayısı daha arttı diye övünülüyorsa bir utanç vesikasıdır. Bakıma muhtaç hale gelen insanların sayısı artıyor demektir. Maalesef hemen her iki aileden birisi birkaç yıl içinde boşanır hale geldi. Doğurganlık oranı düştü, evlenme yaşı ilerledi. Televizyondaki gündüz kuşakları aileyi ifsat ediyor. Dallas dizileri yerini Türk dizilerine bıraktı. Sizin göreviniz bunların hepsine müdahale etmek. Şu televizyonlara yansıyan durumlar, barınma evlerindeki durumlar bu ülke için yüz karasıdır. Sayın Turhan Çömez defalarca belgeleriyle ortaya koydu. Gerçek mi diye tereddüt bile etmediniz. Yeter ki hükümetimizi savunalım. Ya insaf edin. Çocukların başlarına neler gelmiş, %10'unun değil %1'inin bile yaşanmış olma ihtimali bu ülke için felakettir. Araştıralım, inceleyelim, doğru mu yanlış mı değil. Hayır, biz AK Partiliyiz. Biz ne yapıyorsak doğrudur. En büyük yanlış da olsa savunmak durumundayız gibi bir tavır asla kabul edilemez.